Herkese merhaba, ben annemdeyim. Bu akşam burada yemek yiyeceğiz. Şimdi ufak bir alışveriş yaptım. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Buranın ışığı ne kadar tuhaf. Şimdi şöyle, Kartal'a artık dişlerinin bak ya, bütün torbayı yere döktü. Artık dişlerinin fırçalanması lazım. O yüzden yani artık fırçalamaya tabii ki başlamamız lazım. Ben ona küçük bir diş fırçası almıştım ama onun çok uygun olmadığını sonradan biraz baktım da öyle fark ettim. Şimdi internette bebek diş fırçası veya bebek silikon diş fırçası diye arattığınız zaman şu ürün çıkıyor. Ay Asya, yaptığına bak. Bütün aldığım her şey şu anda yerde. Evet, şöyle şu ürün çıkıyor. Bu ürün böyle parmağa geçiriliyor. Bebeğin ağzına sokuyorsunuz ve dişlerini fırçalıyorsunuz. Ancak bu ürün 30 lira, 40 lira, 20 lira gibi fiyatlara çıkıyor. Sadece ebebek'te bu ürünün fiyatı 7 lira. Bu ürün şöyle geçiyor. Silikon diş kaşıyıcı olarak geçiyor. Baksana yaptığını.
Telefonum nerede?
Burada.
<laughs> En büyük zevki bunun ya.
Evet.
Dökmek bir şeyleri.
Ondan sonra bu diş kaşıyıcı olarak geçiyor ebebek'te ama dediğim gibi yani fiyatı sadece 7 lira ve diğerleriyle aynı. Şöyle göstereyim. Alacak olanlara da fikir olsun. Sadece 7 lira böyle kabıyla birlikte geliyor. Benim çalıştığım yerde oranın alt bir AVM'nin ofis katındayım ve o AVM'nin içinde bebek mağazası var. İnternetten görünce gideyim bakayım dedim. Neyse gittim işte baktım, bunu aldım. Ondan sonra baktım her şeyde bir indirim var. Tabii ki artık kışlıklarda malum indirimler var. Asya be, şunları versene bana ne olur. Ben de Kartal'a her zaman zaten çok seviyorum bunları. Şöyle şeyler aldım. Salopetler aldım. 30 liraya. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tık şalvar modeli. Bu grisi. Ondan sonra bir tane harika bir kumaşı var. Şöyle şunu da göstereyim. Şimdi burada Kartal o kadar dağıttı ki. Şöyle. Çok güzel değil mi?
Böyle kışlık. Yani böyle çok fazla kapkalın değil. Böyle hem kışlık bir kumaş hem de incecik bir kumaş. Ondan sonra bir tane de şöyle aldım. Bir tane de şöyle yine aynı kumaştan kahverengi. Bu 10 tulumlar 30'ar liraya falan inmişti. Bu 17 liraya inmiş. Şöyle 2 yaş 24 ay bir pantolon. Şöyle bir pantolon. Bunu da dediğim gibi kumaşı kışlık. Yani bunları şimdi bir bu dönem böyle bir 2 ay falan giyer ve öbür seneye de giyer. Büyük aldım tabii ki.
Allah nasip ederse inşallah.
İnşallah öbür seneye de giyer diye 3 tulumları 3 yaş aldım ama biraz abartmışım. Şimdi böyle <laughs> hani görmediğin zaman şey yapıyorsun. Sonra şimdi böyle kartala böyle bakınca böyle birazcık uzun geldi gözüme ama olsun ya, bakalım denerim yani çok fazla büyük görünürse gözüme değiştiririm. Ama çok büyük olmazsa öbür sene içinde idare eder. Şimdi biz yemek yiyeceğiz.
Neredesin oğlum? Duymadım.
Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Islak kek yapıyorum. Şimdi ıslak kek için şöyle ki daha önce annemin bir tarifi vardı. Hep böyle kendi malzemesinden ayırarak yapardım. Şimdi sosunu ayrı yapacağım bir ıslak kek olacak. Bunun içinde şöyle tarif, yani kekin tarifi normal aslında, kakaolu bir kek yaptım. Şimdi sosu için tavama yarım bardak sıvı yağ koydum. Sütle devam ediyorum. Bu arada altını yakalım. Şöyle 1,5 bardak kadar süt koyuyorum. Şöyle bir, şöyle şu da buçuğu olsun. Sütümüzü de koyduk ve geri kalan malzeme ne biliyor musunuz? Şeker ve kakao. Yani aslında keke koyulan her şey, un ve yumurta dışındaki hemen hemen her şey burada. Şöyle ben bir paket dark kakao kullanacağım. Ötekisinden daha koyu bunun rengi. 2 kaşık diyor. Anca bir paket olur zaten. Kakaomu da koydum. Karıştırıcımı alayım.
Bu böyle pişecek, birazcık şey bir kıvam olacak. Ne derler? Hafif böyle bozamsı bir kıvam olacak. Kek bu arada fırında pişiyor. Kartalı uyuttum. En son işte market alışverişi bilmem ne onları yerleştir derken vallahi bir baktık saat 1 olmuş. Kartal genelde 12-1 arası zaten uyumuş oluyor. Hadi o da zaten başladı vızıldanmaya. Hemen onu uyuttuk. Sonra işte ne yaptım? Girdim mutfağa. Hemen dedim bir kek koyayım. Şimdi şöyle şunu bir karıştıralım. Tabii şekerini unutmayalım. Şekerini de koyalım. Şekeri de yine yarım kaşık kadar, ay kaşık diyorum, yarım bardak kadar şeker. O yüzden ben şöyle göz kararı koyacağım. Şöyle çok feci de tatlı olmasın. Çünkü zaten kendinde de şeker var tabii ki kekin. Tamamdır. Bakalım bir de dedim böyle deneyeyim nasıl olacak. Bu şeyin işte farkı hani öbür sosta yumurta oluyor. Çiğ yumurta olmuş oluyor. Bunda olmamış oluyor. Hafiften yoğunlaşınca ocaktan alacağım. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Ne olur buna yağ koymasaydık değil mi? Hiç de bir şey olmazdı. Herhalde o böyle parlaklığını falan veriyor anladığım kadarıyla. Şöyle kaynamaya başladı. Birazcık kıvam almaya başladı. Çok zaten böyle şey puding gibi falan olmayacak. Böyle sulu olacak ki kek kolay emsin diye. Bu da önceden yapılması gerekiyormuş ki kek pişerken, çünkü çok sıcakken koyulmayacak. Yani bu sıcak olmayacak, ılık olacak. Evet, sosum tamamdır. Bunu ılımaya bırakıyorum. Kekim pişti. Bayağı da bir bekledi. Sosum da zaten şu anda ılık. Şimdi normalde kesip de dökülebilir ama ben şöyle kürdanla delerek yapmak istiyorum. Çünkü şu anda böyle kenarları birazcık sert olmuş. Şöyle kenarlarından sık sık geçiyorum. Ve dolayısıyla kesip dağıtmak istemiyorum.
Bunlar soğurken Kartal uyandı. Neden bilmiyorum ama uyanmazdı. Hemen onu uyuttum. Hani böyle şey uyandı, ağlayarak uyandı. Evet, şöyle sık sık aralıklarla dediğim gibi deliyorum. Sonra da sosunu dökeceğim. Evet, şöyle. İçeriden maç sesi geliyor eğer duyuyorsanız. Hafta sonu tabii ki maç izlenir bizim evde. Yani iki tane televizyonumuz var da Allah'tan. Yani atıyorum mesela Asya'da bir şey izleyecek olsa, ben de farklı bir şey izleyecek falan olsa, hafta sonları bilgisayar oluyor illaki. Ben yanımda getiriyorum iş bilgisayarımı. O zaman onu bilgisayarda izliyor. Bir de şey yapıyor, nargile falan içtiği zaman genelde bilgisayarda izliyor öbür odada. Yatak odasında bizim. Orada içiyor. Balkonun önünde. Evet, sosum da böyle hazır. Şöyle. Şimdi bir neyle yapayım? Kaşıkla yapayım değil mi? En kolay. Sosumu böyle yedire. Ya tam gerçekten çok güzel. Benim tam istediğim gibi bir kıvam olmuş sos. O da şöyle şey. Hani çok su gibi de değil. Çok puding gibi de değil. Harika bir kıvamda. Şöyle kenarlarına her yerine gelsin ki kenarları dediğim gibi sert. Geri kalan yerine zaten ortasına dökeceğim. Bakalım nasıl olacak, merak ettim. Ben Hindistan cevizli tatları çok severim. Ama Asya'da Onur da sevmediği için maalesef ya ben bana kalsa böyle içine bile koyarım kekin Hindistan <laughs> cevizini, her şeyin. Her şeyin üstüne döküp yiyebilirim. Ama onlar sevmediği için dökemiyorum bu tarz şeylere. Evet. Şimdi şöyle birazcık sos bıraktım. Birazcık şöyle emsin bunu. Sonra şey yapacağım. Dilimleyeceğim. Çünkü kenarları yumuşamış olacak büyük ihtimalle. Şöyle güzelce emsin. Biraz da dediğim gibi dilimleyip dökeceğim geri kalanını ki güzel aralarına yedirmiş olalım.
Sonra görüşürüz. Ortası bayağı bir emdi. Böyle baklava şeklinde, baklava desenli bir şekilde dilimledim ben. Tekrardan şöyle sosu ortasına doğru döktüm. Şimdi tekrar emmesini bekleyeceğiz. Haydi bakalım. Yapacaklara afiyet olsun. Şöyle bir dilim, şöyle ışığı da açayım size göstereyim. Evet, şöyle bir dilim kestim. Yani şöyle aslında bakın daha ince yeri gördüğünüz gibi daha çok çekmiş, yoğun bir sos olduğu için. Evet. Böyle bir kek oldu.
Hazır mısın? Geliyor.
Sadece sizi alabilirim.
Bir, iki. Kafana yeme ki suratına gelsin manyak. Bak buraya.
Oh, Asya. Sert oldu kızım bu.
Çok güzel. <laughs> Bir kere şöyle bir düşsün ya.
<laughs> Hazır geliyor, bekliyor.
Sen bir benim. Atıyorum.
Anlatın bana.
At de. At de. Söyle at.
Hocam. Nefesim var.
Hatta kafa at böyle, kafa at.
Soğuk soğuk
Dur annem daha yeni anladı.
Kafa.
Fena olmaz. Anladım. Bir muayene edeyim sizi.
Şuraya geç, rahat düş. Tutsana bir kere şöyle bir güzelce de bir atayım suratına.
Sen de Asya bütün öncünü çıkaracaksın çocuktan herhalde. Ha?
Sadi Bey,
<laughs> Manyaklar ya.
Güzeldi, çok güzel.
Allah.
Teşekkür ederim.
Allah. Ay nasıl etti tahtalı bebek.
Atıyorum. Hazır mısın?
O nasıl şey lan? Allah.
Bir
Hocam benim bir çok var. Ben pilavını getirdim.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Anlaşıldı. Vallahi her gün çektiriyorum. Bazen oluyor ki ister hocam.
Ay!
Vallahi.
Ay!
Gideceğim. Kimsenin haberi olmayacak. Ya gidiyorum bana diyorlar ki senin bir şeyin yok, beni postlayırlar hocam.
Ay!
Ben onlardan hoşlanıyorum, onlar benden.
Hadi gel.
Hocam tamam hocam.
Poz ver. Eller yukarı. Poz ver.
Siz bana bir bakın.
Poz ver.
Ben sözümü geri
Çekiyorum.
At.
Flash.
At.
almaya hazırım.
Attı.
Adın neydi senin?
Sadi hocam. Yani beni Sadi diyor.
Ay tüm kartondan çıkarıyorum şu anda.
Demek öyle derler. Sen bugün burada ölmedin ve şimdilik ölme.